Acılara yürüyor korkmuyorum Arada bir kalbini yokluyorum Cennetten çiçek mi topluyorum Herkesi sen gibi kokluyorum Ama sen başka bir kollarda Sana sarhoşum yollarda Kaybolmuş bir gençliğim var ya Alacaklıyım yıllardan Acılara yürüyor korkmuyorum Arada bir kalbini yokluyorum Cennetten çiçek mi topluyorum kokluyorum Ama sen başka bir kollarda Sana sarhoşum yollarda Kaybolmuş bir gençliğim var ya Alacaklıyım yıllardan Acıları yürüyor korkmuyorum Arada bir kalbini yokluyorum Cennetten çiçek mi topluyorum Herkesi sen gibi kokluyorum Ama sen başka bir kollarda Sana sarhoşum yollarda